Marmaris'te turizm ve sağlık sektöründe hizmet veren yetmiş dokuz yaşındaki hayırsever iş adamı Tuna Hetman, eski ortaklarından olduğu özel bir hastanede çoklu organ yetmezliğinden yaşamını yitirdi. Hetman için bugün sabah saatlerinde kendi yaptırdığı okul olan Ahu Hetman İlkokulu'nda bir tören düzenlendi. Yaptığı yardımlarla ve desteklerle bilinen Hetman'ı Ahu Hetman İlkokulu'nda bulunan öğrenciler son yolculuğuna uğurladı.
Tabii öncelikle e, bir Marmaris'te bir hayırseverimiz vefat etti. Bunun için bütün Marmaris halkı olarak üzgünüz. E, bütün çocuklar tanıyor olsun, tanımıyor olsun onun hakkında bir bilgi biliyordur. Kendisi çocukları çok seven, onlar için eğitim, öğretim, hatta onlar için eğlence bile olsun her vakfı, her şeyi açabilen bir adamdı kendisi. Her zaman bizi düşünürdü. Allah rahmet eylesin diyorum, üzgünüz.
Bir ay önce kalp rahatsızlığı yaşayan Hetman, yirmi beş yıl önce yaşamını yitiren kızı Mehlika Ahu Hetman anısına bin dokuz yüz doksan üç yılında yaptırdığı ve eski ortaklarından olduğu Ahu Hetman Hastanesi'ne kaldırılmıştı. Burada kendisine zatürre teşhisi konarak yoğun bakım ünitesinde tedavi altına alınan Hetman, böbrek yetmezliğiyle karşı karşıya kaldı. Ardından diğer iç organlarında da yetmezlikler ortaya çıkan Hetman, doktorların müdahalelerine rağmen sekiz Nisan Çarşamba günü akşam üzeri yaşamını yitirdi.
Allahu Ekber.
Ölümüyle yakınlarını ve sevenlerini yasa boğan Hetman'ın cenazesi ise bugün Armutalan Camisi'nde kılınan öğle namazının ardından Armutalan Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Haklarınızı helal eder misiniz? Helal ediniz.
Hetman'ın cenaze törenine Muğla Valisi Amir Çiçek, Marmaris Kaymakamı Celalettin Yüksel, GETOB Başkanı Bülent Bülbüloğlu, İlçe Emniyet Müdürü Ertan Sarıkaya, İlçe Milli Eğitim Müdürü Züleyha Aldoğan, turizm sektör temsilcileri ve çok sayıda vatandaş katıldı. Hetman'ın naaşı Armutalan Mezarlığı'nda toprağa verilirken İlçe Milli Eğitim Müdürü Züleyha Aldoğan ise merhum hakkında şunları söyledi.
Yani öncelikle Tuna Bey sadece eğitim camiasında değil, sağlık, güvenlik her alanda ülkemize, ilçemize, ilimize çok büyük destekleri olan çok örnek bir hayırsever, bir gönül dostu, çocuklarımızın dedesi, amcası, bizim abimiz, kardeşimiz. Çok özel bir insandı. Bugün onun son yolculuğuna uğurluyoruz. Hiç şüphesiz ki ölüm acı ve kayıptır. Ama bazı kayıp ve acılar vardır ki bu hüzünle beraber vefayı, minneti, şükranı, ölümsüzlüğü getirir beraberinde. O bıraktığı eserleriyle ve bu ülkenin aydınlık geleceği için yetişecek gençlik, gençlere bıraktığı eserlerle, eğitim yuvalarıyla her zaman yüreğimizde yaşayacak. Ben Hetman ailesinin ve eğitim camiamızın başı sağ olsun, mekanı cennet olsun diyorum. Hiç şüphesiz ki e, hüküm Allah'ındır.
Hepimiz Allah'tan, ona Allah'a aitiz ve ona döneceğiz. Ki keşke bu misafirliğimiz süresince bu ülkede böyle geride eserler bırakıp bu kadar sevilerek gidebilmeyi Allah hepimize nasip etsin. Allah rahmet eylesin, başımız sağ olsun.
Biz de Kanal kırk sekiz ailesi olarak merhuma Allah'tan rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyoruz.